Şimdi Türkiye'nin aslında e, belki de bu e, yayının başından beri konuştuğumuz Türkiye iç siyasetini konuşuyoruz ama sonuçları vahim ve ağır biliyorsunuz. Hem yoksulluk çocuklar için e, büyük bir tehlike. İzmir'de beş çocuk hayatını kaybetti yangın çıkan yangın nedeniyle. E, bir taraftan yine İzmir'de on üç yaşında bir çocuk H I V virüsü nedeniyle hayatını kaybetti. E, yeni tehlikede e, H I V virüsü mü? E, hattımızda kim var? Profesör Doktor İstanbul Tıp Fakültesi İnfeksiyon Hastalıkları ve Klinik Mikrobiyoloji Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Serap Şimşek Yavuz bizimle birlikte. Hocam merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, iyi yayınlar.
E, çok teşekkür ediyorum davetimizi kabul ettiğiniz için hocam. E, şimdi hocam İstanbul Tıp Fakültesi'nden de açıklama yapıldı e, dünkü e, hayatını kaybeden on üç yaşındaki çocuktan sonra. Hmm, maalesef e, şu anda gözetim altında olan yüz çocuk bulunduğunu açıkladı İstanbul Tıp Fakültesi Çocuk Enfeksiyonu Bilim Dalı Başkanlığı. Böyle bir tehlike var mı efendim çocuklar için? Çocukları H I V'den korumak için ne yapmak gerekiyor? Nedenleri, sebepleri ne olabilir?
Yani şimdi Türkiye'de H I V esas olarak erişkinlerde görülüyor. Öncelikle bunu belirtmekte fayda var. Yani toplamda şu ana kadar kırk bin hasta tanımlanmışsa, e, hani bunun yüzde beşinden azıdır, e, yüzde onundan azıdır, e, çocuk hasta sayısı. E, tabii ki hani ama son yıllarda şöyle bir trend olduğunu söyleyelim. Bir kere Türkiye'de H I V enfeksiyonu, bütün dünyada H I V enfeksiyonu azalırken Türkiye'de artış trendi var. Bu çok önemli bir şey. E, vaka sayıları gittikçe artıyor. Her on yılda bir katlanarak artıyor gerçekten. E, o nedenle ama esas olarak gene erişkinlerde artış görülüyor. Fakat son yıllarda e, özellikle on beş on dokuz yaş arasında ki çocuklarda da H I V enfeksiyonunun e, diğer gruplardan daha fazla arttığını görüyoruz. Yani şu anda hani bir alarm yaratacak bir durum olmasa bile sonuçta bu bir trendtir, bulaşıcı hastalıktır. Bunu da görmek gerekir gerçekten. E, bulaşma yollarına baktığımız zaman hani çocuklardaki bulaşma yolu esas olarak bütün dünyada da Türkiye'de de e, anneden bebeğe geçiş şeklindedir. Dolayısıyla anne e, eğer annede H I V enfeksiyonu tanısı e, erkenden konulursa aslında bebe-, bebeğe geçmesi engellenebiliyor. Birinci bu. Bunun dışında gene cinsel yolla bulaşan bir hastalıktır bu, biliyorsunuz, anneden bebeğe geçiş dışında. Özellikle bu hani ergen grupta e, birçok yolla cinsel hani cinsel yolla bulaşabiliyor bu ergen gruba da. E, bu hani aile içi taciz olabilir ya da hani başka bulunduğu yerlerde cinsel taciz olabilir ya da mesela bu yaş grubunda aslında hem erkekte hem kadında seks işçiliği olabiliyor. E, dolayısıyla bu hastalara bu şekilde de bulaşabiliyor. Hani hangi yolla bulaşıyorsa da onu azaltmaya yönelik önlem almaya gerekir. Yani şunu söyleyebiliriz. Türkiye'de H I V halen esas olarak erişkinlerin hastalığı ama çocuk yaş grubunda, demin belirttiğim özellikle on beş on dokuz yaş grubunda son yıllarda diğer gruplardan daha fazla bir artış var. Halen sayıları düşük olsa bile.
Hocam önemli bir noktanın altını çizdiniz. Dediniz ki dünyada vaka sayılarında artış trendi varken, azalma trendi varken Türkiye'de artış trendi var dediniz.
Azalma.
Ya bunun bir nedeni, yapılan bir araştırma, bir bilgi elimizde var mı hocam nedenine dair?
Şöyle söyleyebiliriz. Yani sonuçta mesela bu bir e, e, H I V AIDS biliyorsunuz aslında çok önemli bir damgalanma nedenidir. Yani insanlar H I V AIDS oldukları zaman e, çok ciddi bir şekilde damgalanıyorlar. Çok fazla ayrımcılığa maruz kalıyorlar. E, bu nedenle bulaşıcı hastalıklarda aslında damgalama, ayrımcılık o hastalığın kontrolünü çok engelleyen bir şeydir. E, bulaşıcı hastalıklarla mücadele etmek için bir kere hiçbir şekilde bir damgalama, ayrımcılık olmaması gerekiyor. Ne yazık ki H I V AIDS konusunda Türkiye'de bunu başarabilmiş değiliz. Bir kere hastalar kendilerini gizlemek zorunda hissediyorlar. Bu var. E, ikinci, mesela tanı olanaklarının çok artması lazım. H I V ile mücadelede aslında bir takım şeyler belirlenmiş durumda. Dünya bunları yaparak aslında başarıya ulaşmış durumda. E, ücretsiz bir şekilde insanlar ve hiçbir şekilde ayrımcılığa maruz kalmadan test yaptırabileceklerini e, ve ardından da poz-, e, herhangi bir pozitiflik olursa da gene ne işlerinde ne işte bulundukları yerlerde ayrımcılığa maruz kalmadan tedavi alabileceklerini bilirlerse e, bu şekilde daha etkili bir şekilde H I V ile mücadele edilebiliyor. Birinci boyutu bu. Yani damgalanma ve ayrımcılık konusunda çok başarı elde edebilmiş değiliz. E, test yapma olanakları henüz o kadar, yani mesela hastanelerde yapılıyor ama kendini hani e, deklare etmeden gidip kolayca test yaptırabileceği insanların yer yok. E, hangi riskli gruplarda hastalık artıyorsa, mesela belli gruplarda hastalık daha fazla görülüyor mesela. Gene onlarda da herhangi bir ayrımcılığa, e, ayrımcılıkta bulunmadan bu insanlarda e, bu, bu enfeksiyonları engelleyecek kontrol önlemlerinin eğitiminin yapılması gerekiyor. Mesela ne yolla bulaşırsa bulaşsın, bu bizim için önemli değil. O yolu, o yolla bulaşmayı azaltacak şekilde bu insanların eğitimini yapmamız gerekiyor. Bizim esas sıkıntımız burada. Yani gerçekten de e, aktif enfeksiyonun bulaştığı gruplarda eğitim, bu insanlara ayrımcılığa maruz bırakmadan e, tanılarını koyup etkili tedavilerini başlamak konusunda sıkıntımız var. E, aslında H I V ile ilgili olarak son yıllarda çok büyük gelişmeler var. Yani son on, on hatta yirmi yıl oldu artık. Hani çok etkili ilaçlar var elimizde. Her ne kadar kür olamasa da bu hastaların bulaştırıcı olmayacak hale gelmelerini ve hastalığın AIDS aşamasında ilerlememesini sağlayabiliyoruz şu anda. Dolayısıyla bizim aslında amacımız bu hastaları bulup tedaviye bağlamak ve tedavi olmalarını sağlamak. Yani temel önlem bu oluyor. Bu hastaları bulup tedavi altına aldığınız zaman toplumda yayılmasını da bir anlamda önlemiş oluyorsunuz.
Hı hı. E, hocam o zaman şu kısım çok önemli tabii ki e, tespit, e, ilk aşamada e, hastalığı bulmak, ayrımcılığı engellemek her şeyden önemlisi. E, Toplumun, insanların bunu konuşabiliyor olması, bireylerin bunu ifade etmekten kaçınmaması, böylelikle yayılımı, yaygınlaşmayı azaltmak diye anlıyorum.
Evet.
E, ve çocukları korumak konusu çok kritik tabii ki, önemli. E, yani burada çeşitli spekülasyonlar da tabii ki istismar gibi e, konular da gündeme geliyor. E, her şeyden önemlisi tabii ki çocuk odaklı bir politika belki izlemeyi e, öncelemek galiba bu konuda.
Elbette, elbette, kesinlikle. Yani mesela dediğim gibi hani, e, bir insanlar hani herhangi bir cinsel tercihten bağımsız olarak mesela, e, bunun, e, gidip istedikleri gibi test yaptırabilmek, yani, e, ilaçlara erişim anlamında da testi yaptırdıktan sonra hani ilaça, ilaca erişim aşamasında aslında Türkiye'de çok, e, hani aşama kaydedilmiş durumda. Birçok, e, antiretroviral tedavi Türkiye'de bulunuyor. Çocuklarla ilgili olarak bir de antiretroviral ilaçların, e, çocuklarda çünkü çok fazla çalışma olmadığı için çıkan yeni ilaçlar mesela çocuk endikasyonları konusunda sıkıntı olabiliyor gerçekten. O da ayrı bir boyutu. O bütün dünyanın da sorunu aynı zamanda. Ama esas olan dediğim gibi hastaları bulmak. Çocuk yaş grubunda, özellikle ergen yaş grubunda, e, nereden bulaşıyor bu insanlara, bunu samimi bir şekilde bulmamız gerekiyor. Çünkü Türkiye'deki H I V AIDS vakalarına baktığımız zaman yüzde ellisinin neredeyse bulaşma yolu bilinmiyor. Çünkü insanlar gizliyorlar. Çünkü neden? Korkuyorlar. Ayrımcılığa uğrayacaklar. Mesela hani bir diyelim ki erkekle seks yapan erkekler arasında yaygın olabiliyor bu hastalık. Ama bunu söylediği anda her, her yönden çok ciddi bir ayrımcılığa uğrayacak. Yani bunları aştığınız zaman, e, bulaşıcı hastalığı kontrol altına alabiliyorsunuz. Yani o insanlar, e, herhangi bir şekilde ayrımcılığa uğramadığını hissederse, e, sizinle de uyumlu bir şekilde tedaviyi de kabul edip, e, ya da test yaptırmayı da kabul edip, e, toplumda kontrol açısından da bir yol almış oluyorsunuz.
Hocam çok teşekkür ediyoruz değerli katkılarınız için. Çok sağ olun, iyi çalışmalar diliyorum.
Rica ederim. Hoşça kalın. İyi günler.